Memo ve Musab çok iyi arkadaşlar. Hem de çok iyi. Memo ve Musab. Hop. Oh. Hmm. Memo. Memo. Ah, ü, i. Memo. Ah. Ne yapıyorsun lan sen burada sana? Aa, ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun? Sana hediye aldım. Bana hediye mi aldın? Evet. Sana hediye aldım Musab. <laughs> Çok teşekkürler. Ne var lan? Bana hediye yok mu? Yo. Ha, bana hiç mi hediye yok? Yo, ben fakirim ki. Ben sana hediye alayım, sen bana bir şey almıyorsun. Almayacağım ki. Lan o hediye sana haram zıkkım olsun, ver lan. Benim hediyemi mi aldın? He, aldım. Ne oldu? Şimdi seni yedim Ahmet. Yo, yiyemezsin. Bana hediye yoksa sana da yok. Lan ver lan hediyemi. Ay vermeyeceğim. Ver lan. Vermeyeceğim. Ver lan, vermeyeceğim. Ver lan. Hediye mi istiyorsun? Al lan hediye. Hediye. Lan bu. Hayır. Hediyemi mahvettin Memo. Şimdi ben de seni yiyeceğim. Lütfen yenisini alırım. Artık çok geç Memo. Aa, çok güzel bir hediye kutusu oldu. Aa. <laughs> Oo, oo.